Çocukken onu bir kez görmüştüm. Şimdi nasıl göründüğünü bilemiyorum.
Komutan Huremhop ve Yuzarsif huzura çıkmak isterler.
Eskiden olduğu gibi. O zaman da önümde eğilmemiştin.
Dördüncü Amonhotep'e selam.
Büyük bilge Yuzarsif'e selam olsun.
Temiz yaratılışlı Bilge Yuzarsif'e selam.
Mısır'ın hanımefendisine selam.
Hatırlıyor musun Yuzarsif? Potifar'la birlikte burada babam 3. Amonhotep'in huzuruna çıkmıştınız.
Ve siz ölen Amonhotep'in hediyesini boynuma takmıştınız.
Bir gün büyüyeceksin ve makam mevki sahibi olacaksın.
Onu öven Teps kadınları haksız sayılmazlar. Gerçekten de çok güzel.
Ben rüya tabirimi duyduğum andan beri hararetle sizi görmeyi arzuluyordum. Suçsuzluğunuz ve masumiyetinizi öğrendiğim zaman da kendimi suçlu hissettim. Bizim yöntemimizde ve sizin gibi büyük bir bilge yorumcu nasıl zindana atılır?
Tepsli kadınları sizin için zindana attırdım.
Kralın himayesi için minnettarım. Ama ben Mısırlı kadınların cezalandırılmasından yana değilim.
Bu bağışlama sizin manevi değerinizi gözümüzde daha da yükseltiyor. Ama ben onları biraz cezalandırmak istiyorum. Mısırlı kadınların bağışlanması sonraya kalsın.
Çocukken sizinle ilgili çok fazla şey duymuştum. Ama gördüklerim duyduklarımın da ötesinde.
Beni utandırıyorsunuz. Kendimi bütün bu övgülere layık görmüyorum.
Size sormak istediğim bir soru var. Siz rüyaları acaba nasıl yorumluyorsunuz? Biliyorsunuz Mısırlı yorumcular bir takım sözler okuyarak ve bazı araçlar kullanarak rüya yorumları yapıyorlar.
Rüya yorumu Allah'ın bana öğrettiği bir ilimdir. Ben kendimden bir şey katmıyorum.
O halde doğru duymuşum. Siz Amon'a ve Mısır'ın diğer tanrılarına tapmıyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Bu husus beni sevindirdi. Daha da gözüme girdin. Çeşitli tanrılara secde etme işiniz ve Amon tapınağını istememeniz takdire şayandır.
Çünkü kralımız 4. Amonhotep de tapınak tanrılarına kesinlikle inanmaz.
Ben bütün Teps büyüklerinin huzurunda sizinle Amon tapınağındaki kahin ve rüya yorumcuları arasında bir münazara düzenlemeye karar verdim. Onların çaresizliklerini herkese göstermek istiyorum.
Kuşku yok ki insanların bu yenilgiyle Amon tapınağına olan inançları sarsılacaktır.
Amon tapınağı ve kahinler güçlerini halkın desteğinden alırlar efendimiz. Halkın kahinlere olan inancının azalması Amon tapınağının gücünü de azaltacaktır.
İnarus, Yüzersif'e kalacağı yeri göster. Huremhop, Teps kentinin bütün soylularını sarayda düzenlenecek bu şölene davet edin.
Baş üstüne efendim.
Efendim, Mısır ülkesinin sahibi Kral 4. Amonhotep ve mahiyeti içeri giriyor.
Kahinler, rüya yorumcuları ve Teps kentinin soylularını çağırmaktan muradımız, rüyamızı yorumlayacağını söyleyen genç bir rüya yorumcusunu sınamaktır. Bugün onun doğruyu söyleyip söylemediğini hep birlikte göreceğiz.
Mısır'ın bilge kralı Amonhotep'e selam.
Yuzarsif, Potifar sarayında yıllarca hizmet etmesine rağmen hala bir kralın karşısında nasıl eğilmesi gerektiğini bilmiyor. Buna ne demeli?
Onlarca birbirinden farklı tanrıça karşısında eğilen sizler için eğilmek olağan bir şey olabilir. Ama ben bugüne kadar sadece Allah'ın huzurunda eğildim. Umarım kralımız eğilmeyişimi kendisine saygısızlık olarak kabul etmez.
Ancak Mısır gelenek ve göreneklerinde bu büyük bir saygısızlık addedilir efendim.
Büyük kahinin dediği gibi eğilmesini bilseydin, Teps'in güzel kadınlarına da boyun eğer yıllarca zindan köşelerinde çürümezdin.
Bu şöleni düzenlememin amacı görmüş olduğum bir rüyanın yorumuyla ilgili olduğunu hepimiz biliyoruz. Hiç şüphesiz Mısır'ın kudretli ve tecrübeli rüya yorumcuları rüyamı doğru olarak yorumlayacaklarını biliyorum. Doğrusu genç Yuzarsif'ten böyle bir şey beklemiyorum. Ama kendisi bu rekabeti istedi. Biz de yeteneğini sınamasını istedik. Bazılarımız rüyamın içeriğini biliyor.
Evet, bunu biz de
Biz de duyduk. Bunu biz de duyduk.
Çok haklı.
Evet, biz de duyduk.
Ama yine de tekrar etmek istiyorum. Ben ilk rüyamda